Aynı güzellik merkezinde artık bir aydır çalışıyorum ve artık bana eski müşterilerini vermeye başladılar. Ve en eski müşterilerinden biri geldi. Ben kalıcılarını çıkarttım. Kadın o sırada telefonda konuşuyor. Çok dinlemek istemedim ama konuşmasından biriyle tartıştığı belli oluyordu. Manikürü yaptım. Kalıcı oje süreceğim. Kadın telefonu kapattı. Birkaç saniye sessizliğin ardından "Elimi niye çeviriyorsun? Burada kimse çevirmiyor" dedi. Ben de "Ben çeviriyorum çünkü" dememe kalmadan kadın bana "Sen kimsin benimle böyle konuşuyorsun? Burada kimse elimi çevirmedi bu zamana kadar, sen kalıcı oje sürmeyi bilmiyorsun" diyerek masadan kalktı ve kasiyere uzmanı değiştirmesini istedi. Ben bön bön bakarak ortada kaldım. Aslında yanlış bir şey de yapmadım. Ne diyeceğimi de bilmiyorum. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Çizimden anlamışsınızdır zaten. Yılbaşı çelengi yaptık. Videoyu beğendiyseniz like atıp beni takip etmeyi unutmayınız. Yeni videolarda görüşmek üzere. Bye.